Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odada kaldım oynuyorum. Şuraya bir kağıt gördüm. Buradan çıkmak malısın, yiyecek ve su vardır. Yeşil olan yiyecek, su olan mordur. İki renkli olan ise çıkmanı sağlar. İpucu tam dört tanedir. Birinci ipucuyu bulmak için meyvelerin için içinde değil yanlarında bulman gerekir. Bunları çözerek buradan çıkacaksın. Şöyle bakalım. Arkadaşlar direkt buldum tabi. Şu tam şuradaydı. L'nin yanında. L. Eski çamaşırlarım koyduğum yer. E tabi burada. Ne demiş? Ben şurada bir kağıt gördüm. Neyse bu başka bir şeydir. L'nin içinde. Yoksa bu mu lan? Aa, o buymuş. Direkt onu açsan da olurmuş. Çok çabuk. L'nin iç... L'nin... Ay meyvenin içinde L diyorum ya. L. Dilim acıldı alıştı. Şöyle yeşil ile açıyorum gördüğünüz gibi çıkıt çıkıt. Hemen açtım. Bir lokma alamaz mıyım ya arkadaşlar? Aa. Mor var burada. Bir de Allah razı için. Dördüncü. Dördüncü burada. Ben şunları bir yiyip geleceğim. Bir de şurada su var gibi gözüküyor. Çıkıt çıkıt. Açtım şurayı da. Mor anahtardı orası da. Burası mor. Şöyle ağır bir şekilde gösteriyorum. Böyle böyle ben bunları yiyip içip yiyip içip geliyorum. Özür dilerim, elmam daha bitmemişti. Yatağın etrafında şöyle bakalım. Ne havlulara bakacağım. Şöyle en alttan başlıyorum. Gerçek havluda olacağını düşünmüyorum da. Az sonra ya bu ne? Kağıt var burada. La anahtar. Anahtar. Bu kadar çabuk bileceğini bilmiyorum. Sadece on like istiyorum. Buradan çıkışım için. Haydi eyvallah.